Ee,
Görev gereği farklı şehirlerde yaşadım. Yoğun taşınma sorunları, şimdi yaşadığımız yer konusunda karar verememem göçmen travması mıdır?
yani olabilir tabii. Yani mesela şimdi bana diyeceksiniz ki zaten işte işi nedeniyle sürekli yer değiştirdi. Tamam da neden o işi hayatına aldı? Yani bilmiyorum, göçmenlik varsa hayatınızda muhakkak bununla ilişkisini kurabilirsiniz. Ee, yani arkadaki duygu zaten bir yere ait hissedememek. Yani pek çok yerde yaşamış olabilirsiniz. Aslında benden daha fazla veri var elinizde. Yani atıyorum Antalya'da, işte Karadeniz'de, İç Anadolu'da, şurada burada birçok yerde yaşadıysanız aşağı yukarı nasıl bir deneyim olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla karar vermekte daha çok veri var elinizde. Ama hiçbirisi değil diyorsanız aslında bir yere ait olmamak gibi bir sorun yaşıyor olmanız daha büyük olasılık yani açıkçası. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu tabii ki göçmen atalarla ya da vatanından kopmuş ya da işte kültüründen, bağlamından kopmuş insanların çocuklarının yaşadığı sendromlara, semptomlara benziyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla etkisi vardır muhtemelen. Ee, yani bir yere yerleşmeden önce mesela bir aile dizimi çalışması yaptırıp bu dolaylı bilinçsiz etkileri bir açığa çıkarmanızı tavsiye ederim. Yoksa gidip yere yerleşeceksiniz, yeniden oradan da başka yere gitmek isteyeceksiniz. Bunun sonu yok. Olduğunuz yere ait hissetmeniz esas duygudur. Bu da işte evet, yani ben olduğum, olmam gereken kişiyim. Olduğum yerde de ben kendim orada olduğum için de her yer benim vatanımdır. Bize her yer Trabzon gibi bir şey oldu bu. <laughs> Öyle bir slogan var belki bilirsiniz. Evet. Var mı soru?
Sürekli taşınıyorum.
Soru.
Ee, ilk taşındığımda evimden çok mutluyum ama birkaç ay geçtikten sonra mutsuz oluyorum.
Evet, bu çok bariz bir şekilde bir hani vatanından ya da işte toprağından kopmuş bir insanın çocuklarının ya da torunlarının semptomu gibi gözüküyor. Bana öyle geliyor. Taşındığı yerde bir türlü huzur bulamıyor. Yani oraya kök salamıyor yani. Başka yer arıyor. Başka bir arayış içinde oluyor. Biraz bu bizde de var yani açıkçası. Mesela ben, ben, benim şahsen bende de var. Yani iki üç yılda bir bir yer değiştirme isteği, bir huzursuzluk, böyle bir başka bir yere gitme duygusu geliyor açıkçası. Bir yerde böyle on beş yirmi yıl yaşamak falan bile çok, yani on beş yirmi yıl normal olabilir. Ya da bir insan ömrü boyunca aynı evde ya da aynı semtte de yaşayabilir. Ama mesela ben şu semttenim, şu semte aitim ya da şu şehirliyim diyemiyorum, hala diyemiyorum. Sizde de benzer bir şey var gibi. Bir göçmenlik var galiba sizde, bu soruyu soran kişide galiba. Dolayısıyla sanıyorum öyle bir etki var. Ee, göçmenlikle ilgili bir şeyin, e, geçmişin sistemik problemin tezahürü gibi gözüküyor. Ee, bir yerde duramamak, bir yere ait olamamak.
Ev çünkü bizim yuvamızdır. Yani içinde bize ait olan e, mekandır. Yani mesela insan ne bileyim e, başka bir ülkenin içinde olsa bile yani evine bir girersin, evi evi atıyorum mesela işte adam işte ne bileyim Arapsa bir Arap Arap, Arap ülkesindeki bir Arap'ın Arap insanın, bir bireyin kültürünü tamamen evin içi yansıtabilir yani. İstanbul'un, Paris'in göbeğinde de olsa bu olabilir. Dolayısıyla insanın evi ait olduğu ya da kendi yarattığı dünyadır. Öyle düşünebiliriz. Ben neye aitsem onu evimin içinde en azından kimse karışamaz. E, ama o evi de sahip çıkamıyorsan, burası burası benim ruhuma iyi gelmez, daraldım burada diyorsan, e, ben buraya ait değilim diyorsun aslında. Yani bir yere ait olamıyorum. Hiçbir yere gerçekten kendimi teslim edemiyorum demektir. Bu da işte o mekanla, kurulan mekana sahip çıkamamak, gelinen yere uyum sağlayamamak tamamen göçmenlerin hissiyatıdır, duygusudur. Çünkü onların oraya kökleşmesi epey bir zaman alır. Yani bir ağacın güçlenip buradayım deyip oranın toprağına, oranın minerallerine, oranın havasına, iklimine göre güçlenmesi ve e, meyve vermesi çok zaman alır. Yani bir fide dikin bugün on beş yirmi yıl sonra alırsınız. Yani cinsine göre ağacın değişir ama atıyorum ilk üç yıl, beş yıl böyle bir tane, iki tane verir, üç tane, beş tane verir. Giderip daha çok orada güçlenmesi, yerini e, oturması ve oranın iklimine göre e, gelişmesi gerekir. Bunun için de zaman gerekir. Muhtemelen siz daha yeni e, bu topraklara ekilmiş bir fide gibi hissediyorsunuz kendinizi. Evet.